Merhaba arkadaşlar, yeni bir C S videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Armory Case açacağız. Öncekinde Armory Pass'in içerisindeki puanları kullanarak e, silah veya skin çıkarmayı denemiştik. Bu sefer direkt kasadan deneyeceğiz şansımızı. E, bu sefer ön bir açıklama yapmak istedim. E, hem videonun içerisinde küçük bir sıkıntı oluyor. E, laptop'tan dolayı bir arıza başlıyor videonun yarısında. O yüzden kusura bakmayın. Ardından bir de önceki videonun altındaki yorumlara göre bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, burada yaptığımız şey sadece eğlence amaçlı. Ee, genelde de verilen para aslen cepten çıkan bir para değil. Önceki skinlerden dönüştürülerek şans denemesi tamamen eğlence amaçlıdır. Ee, burada para kazanmak önemli değil. Tabii ki bir şeyleri denemek, zevk almak, eğlence için tabii belirttiğim gibi. O yüzden e, yorum yaparken çok dikkat edin. Eğer beğeniyorsanız videoyu beğen, beğene basmayı ve abone olmayı unutmayın. Abonelik şu an bizim çok bizim için çok önemli. Hem bana da yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Şansımız bol olsun. Merhaba beyler, hoş geldiniz. Ee, birinci videoda biz kaç tane açtık? iki yüz puan harcadık değil mi Cigon?
Evet evet. Tamam tamam.
Ne kadar kaybettik? Bayağı bir yüz puanlık bir zararımız vardı.
Çok fena.
Şimdi durduk mu?
Durmadık.
Durmadık. Ne yaptık?
Duramayız. Duramayız.
yirmi tane kutu aldık.
<chuckles>
Tabii bir tanesini açtık da. yirmi tane kutu aldık. Artı yeniden bir Blue Gem denemesiyle. Öncelikle şansımızı, ne kadar şanssız olduğumuzu göstermek için bir tane Blue Gem daha deniyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız kaptan.
Geldi baba. Let's go. Ve çıkmadı Blue Gem.
Evet. Bayağı kötü duruyor.
Ama buradan çıkacak.
Hadi.
Şimdi öncelikle Cigon Bey.
Herkes sayı söylesin. Ha, Cigon başla.
Ha, evet, ben de onu diyecektim.
Evet.
on dokuz tane anahtar, on dokuz tane kutu var.
Evet.
Bana iki tane sayı vermeniz lazım. Kleps X fikri sen attın, aynen sen ver.
İlk ben vereyim mi? dokuza sekiz kanka.
dokuza sekiz geldi.
Doğum günüm.
dokuz
Evet. Doğum günüm iyi gelecek.
üç altı sekiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Geldi birinci.
Bak, çıkarsa çiğ köfte.
Hadi.
Drop var.
Yok, çıkmadı. StatTrak yok. Aa, Factory New geldi lan.
Evet.
Ay, aa, görevde kullan.
Ha, görevde kullanılmış. Bunun neresi görevde kullanılmış?
Bayağı güzel duruyor ama.
Artı dokuz duruyor kanka bu.
Tertemiz duruyor.
Ya al- algı oynuyorsan kullan.
Parlıyor değil mi? Evet.
Bak çok sever. Evet.
Ben al kullan. Neyse. Cigon.
Cigon sıra sende.
Cigon.
Ben de mi?
Evet.
Tamam, ben yedi yedi diyorum.
yedi yedi.
Yani.
yediyi aldım. üç altı yedi.
User in your channel timed out. User joined your channel.
Ah! Sana şu video öyle ağır bir ear beats olarak girecek ki. Açıyorum.
Hadi.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Gelsin.
Geliyor.
Gelsin. Gelecek lan.
Ah.
Ne geldi?
Deagle geldi.
Şey.
Çok güzel oğlum lan. Yakuza Mafyası skin'i geldi.
Savaş
Yani doğru ama bu bende var. Bende olmayan bir şey lazım.
Şey yine görevde kullanılmış mı?
Görevde kullanılmış.
Ha.
En kalitelisi de bende var.
Yo, burada burada az aşılmış diye gösteriyor lan. Ha yok, bu birinci Deagle değil mi?
O başka ya.
Doğru doğru doğru.
Başka patron.
Azo yolla.
Avuk da çok iyi ya.
on beş beş.
on beş beş. on beş tane kaldı mı lan?
Vardır ya.
üç, altı, on iki, on üç, on dört, on beş.
Sonuncu kanka bu
Nasıl saydım ama?
on beş beş. Po- polis misali.
on beş beş.
Hadi.
Ay.
yüz elli beş.
<laughs>
Bu arada beyler ne bekliyoruz? En önemli olan şey.
Bıçak geliyor abi. Çok iyi bıçağı çıkıyor abi.
Kukri cepte.
Kanka ben
Kukri cepte.
Kukri cepte mi?
Cigon'da zaten Vaporwave çıktı.
S S C gelecek.
Ben
S S C gelecek.
Bir tane Kukri sarın abi.
ben merkez üssü istiyorum Cobble sana.
Ne istiyorsun?
P iki yüz elli merkez üssü.
Merkez üssü mü? Kötü
Aynen.
Ben dışlanmışlar, ben dışlanmışlar istiyorum.
gözükmüyor bu arada. Tamam, onu da sana, sana çıkartalım. Emo sen de bir tane ateşle. Emo.
Ya bence çift Beretta ya. Sana.
Çift Beretta mı?
Aha.
Bence Negev gelecek kanka.
Çift Beretta'yı ben de seviyorum.
Negev gelecek.
Sen ne...
Üzgünüm ki Negev gelecek.
Kanka ya cidden bozdun ya.
Evet. Sen bana küfür et.
S S C gelmesi yok mu abi ya?
<laughs> Bana
<chuckles>
<laughs> S S C çıkabilir bu arada.
S S C'si fena değil.
Bıçak çıkarsa ne yapacaksınız?
Be ben alacağım kanka.
Ya.
Abi.
Bak.
Evet.
Kleps.
<unintelligible> İçime doğdu kanka.
Kleps.
Eee, içime bıçak doğmasını istiyorsan iyi davran bana.
Ne yapmamı istiyorsun? <laughs> Emo.
Bence bir Emo
Emo.
yediye yedi abi.
yediye yedi.
Aynen uğurlu sayı.
yediye kaç lan?
Oğlum yedi yedi ben demiştim olmadı. İşe yaramıyor.
Belki ikincide. İkincide.
Hadi bakalım.
Geldi.
Açıyor. Ali Usta açıyor. Lan.
Hamdi Bey'den bir Negev daha mı geliyor?
Bir tane daha Deagle geldi. Çok iyi.
Ya aynısı ya. Of.
Bu da görevde kullanılmış. Allah belanı versin.
Berk sıra bende mi?
Sıra sende, evet doğru.
üç ve bir.
Kaç kaç?
üç ve bir.
üç bir.
O! Kutsal sayı.
Evet.
Kutsal sayı.
Bir.
Yani keşke bunu sona saklasaydık.
Evet.
Gençlerin sayısı abi. Gençlerin vazgeçilmez sayısı.
Ku Kukri çıktı bak. Kukri geliyor. Geldi. He, Kukri geldi.
Ne geldi lan?
Aa. Bir dakika. Bu da göre... Oğlum bunu...
Oğlum çok güzel lan bu arada silahlar.
Bunlar nasıl görevde kullanılmış lan?
Oğlum çok değişik ya.
Ha, deseni canlı kanka bunun şeyi değil ki.
Evet yani
Herhalde bana göstermiyor buradayken.
Deseni çok güzel ya.
gösteriyordur ya oğlum. Öyle şey mi olur?
Allah Allah.
Bence göstermiyor kanka.
Bence ama görünüşünden belli olmuyor. Koyu renk ya büyük ihtimal.
Bilmiyorum. Diğerleri de kötü gözükmüyordu ki.
Silik.
Arkadaşlar bilmediğimden soruyorum. Görevde kullanılmış olunca biraz daha silik mi olması lazım?
Aynen.
Evet, evet, evet.
Yırtık, silik böyle tuhaf tuhaf.
Mesela
Skin'e göre değişiyor.
Anladım.
bu da görevde kullanılmıştı değil mi?
Hı hı.
Pürüzsüz görünüyor.
Kanka belki görevde kullanıldı.
Evet.
Zarar görmedi.
Valla görev iyi geçmiş demek ki
<laughs>
Yani.
kanka.
Görevi geçmiş.
Kırmızı.
Ya al şunu H S at mesela. Git T- T'leri vur.
Doğru. Azo yolla.
Bozo bayıldı.
<laughs> Azo bayıl.
Aa, dokuz dokuz var mı?
Negev'den sonra.
dokuz dokuz.
dokuz dokuz var.
<chuckles> dokuz dokuz.
Abime dokuz dokuz veriyorum hemen. altı dokuz. Sen ne demiştin? Dışlanmışlar mı?
Evet, dışlanmışlar.
Berk.
Evet.
Ee, ne gelecek? Revolver gelecek bence kanka.
Kanka sen
Abi U M P kırk beş diyorum. Bak içime doğdu.
Ben de bir sik.
Kanka dost acı söyler. Aga.
U M P? U M P iyi lan. Noir değil mi?
U M P gelecek abi.
Aa, çok iyi. Çok iyi. Güzel. Abi bir StatTrak.
Abi
Al.
Ve o
A
Oo.
ışınmış. İyi. Çok iyi. <laughs> İnanılmaz iyi bu arada.
Güzel. Güzel.
Ya arkadaşlar bir
Tabancası.
Paraları katla.
tabancanın şu hâle gelmesi için neler yaşaması lazım ya?
<laughs> Değil mi?
Herhalde Norveç'te falan yaşaması lazım.
Evet.
Başka.
Norveç'te yaşaması lazım.
<laughs> Norveç'te yaşaması.
Hayat olması lazım. Oğlum bu tabanca nasıl benden mutlu ya?
Tabancayı kıskandık.
Bu arada tahmini olarak yüzde kırk falan bir açık kapattık yani sadece bununla.
Ama.
Evet. Cigon.
Ha, ben de miyiz kanka? Ben dört üç diyorum.
Oğlum Gebzespor'un Gebzespor'un tarihi kaçsa onu söyle kanka.
dört üç.
Kanka bilmiyorum ki ya.
<laughs>
Valla. Stat yanında ve utanmaz senin. Devam et.
Kanka umurumda değil.
F P S gitti beyler.
Gelir kardeşim. Giden giden gelir.
Evet.
U S B çıktı.
Yayın daha akıcı oldu ha.
Evet, yayında aktif oldu kanka, doğru tavsiye.
Hayır, ben de slide gibi oldu o yüzden.
Olsun daha iyi kanka.
Kanka çok iyiymiş, öyle olsun biraz da bir
Bende mi sıra kanka?
Evet, yok.
Tamam.
Hayır, Cigon'da. Şey Cigon'da diyorum. Ee, Emran'da.
Altı dokuz.
altı dokuz dendi.
Ne yaptın lan?
Olmadı.
Oğlum?
Çok ağır söyledi bu arada.
Şimdi garanti bıçak.
Aynen.
Garanti bıçak mı?
Garanti bıçak kanka.
Bıçak garanti bıçak.
beş F P S Kukri bıçak. Hazır mısınız?
Hadi bakayım.
Hayır beş F P S yapma tamam sen kendin ya.
beş F P S.
Bak sen beş F P S kaldı, biz biraz düzgün gidelim kanka.
Patlıyor değil mi kanka?
beş F P S geldi.
Kanka.
Hadi şu bıçağı al artık kanka ya.
Yapma.
Hadi bıçağı çok şey yapma, boş yapma ya, bıçak gelsin.
Geldi bak, sarı gözükmedi hiç.
Bak sarıyı gördün mü?
<laughs> Hiç sarı göz.
Ben renk körüyüm arkadaşlar.
Sanki gördüm.
Bu sarı galiba ya.
Kaçtı sanki. Bak sarı.
Berk geliyor, hazır mısın?
Skin bile sonradan yapıştı silahla.
Gönder gelsin.
bir bir.
bir bir mi?
E, Evet, ters psikoloji kanka.
Mantıklı.
A!
Mantıklı.
Geliyor, geliyor, sarı geliyor.
Yine
Kaç tane açtık lan tüh ya.
Oğlum bu sarı rengi nereye gitti lan?
Beyler.
Evet, bir güzel güzel.
Güzel.
Maviden başka bir şey görmüyoruz lan.
Çünkü beş
Oğlum.
İhtimal ve idealist idealistik kardeşim.
spastik geldi.
Oğlum bir on bir diyecektim de o kadar çıkmıyor. Mükemmel olurdu ya.
bir on bir çıkar. Kutu var. Kutu bol.
Ya çıkar.
Anahtar az.
Kanka işte.
üç, altı, dokuz, on tane
Tamam işte bir anahtar on bir kutu.
Tamam bir on bir o zaman.
anahtarımız var.
Tamam bir on bir yap kanka.
bir on bir.
Benim sıramı bilmiyorum ama.
dokuz, on, on bir. Hazır mısın?
Evet. Başlat biraz.
Kanka ne gelecek? Bu sefer revolver gelecek.
Oğlum StatTrak gelirse Factory New güzel bu arada.
Mac'ten gel Mac'ten gelsin ya, Allah rızası için ya.
Aa, Mac'ten geldi. Mac'ten gelebilir.
O da güzel duruyor.
Al sana Mac'ten.
Ha, aynen Mac'ten beyler.
İkidir bana Deagle çıkıyor.
Ben koy.
Bu ne?
Oğlum kanka. A, bak ucu yamulmuş bak.
<laughs>
Var.
Bir şey mi? Bence bu Deagle Emirhan'dan mutsuzdur ya.
A, iyi dedin, iyi dedin. Aynen.
Doğru, olabilir, olabilir.
<laughs>
Bence o mutsuzdur.
Bence de.
Sıra kimde?
Al sana bir Deagle nereye yaslarsan daya.
E, Azo'da, Azo'da.
Malphite. Azo.
Yok. Sen söyledin değil mi Krebs?
bir üç. on üçüncü Cuma bir üç.
bir üç.
Ben söylemedim.
Hı.
Şeytani.
Çok hızlı açtım. Çok hızlı açtım. Azo.
Şeytani bir kasa. Şeytani bir kasa.
Azo.
Abi
Korkuttum kasayı.
Hadi.
Negev'den başka bir şey görünmüyor gözüm ya.
Mor geçti.
Evet.
Oh. Bu maviler ne kanka?
Doyuruyor. Maviye doyuruyor. Oyun bize.
Tamam Emirhan sen de sıra dostum.
Dostum.
dört bir.
dört bir geldi.
Hı hı. Biraz da bir birden devam abi.
M dört lazımsa B dört.
A K gelsin ya artık. Abi bu sarı rengi de aldım. Kanka sarı bu yokluğu mu var? Sarıda bir sıkıntı
Aa, aa, aa!
Ay, ay ben.
Uf! Uf!
Dedim, dedim,
Uf!
Herkes
dedim.
Tatlı duruyor.
Dedim bu arada.
Bunun float şey var mı?
Kondisyon
Ee, paterni falan var mı bunun?
Bunun paterni yok. Yani renk paterni var da çok da önemli değil.
at görmüşe benziyor kanka.
Kanka bak şu an Factory New gibi duruyor.
Bu
Hayır.
Ama
kanka az, az
evet.
burayı açtığım anda
aşınmıştır bence.
Aç bakayım.
aa, aa çok iyi.
Çok iyi.
sıfır sıfır altı ya.
Çok iyi çıkıyor.
Keşke daha küçük olsaydı.
Aha, bir şey diyeyim mi? Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Tırrak olsaydı daha iyi olurdu. Tamam mı?
Bak tam elini koyduğun yerde deride des deri desen de yap.
Tamam sıra bende. Bundan aşağı kalamam.
Nerede deri desem var?
Deri değil ya. Pla sertleştirilmiş kauçuk plastik hani bak eli de
Sertleşmiş.
Hı.
Gördüm evet.
Berk geliyor.
Gene gönder gelsin.
altı bir.
Sert
altı bir.
Evet.
altı bir. Geliyor bıçak geliyor. Şu bıçak gel
Hissettiniz değil mi?
üçten geri say. Bak bunu ben de hissettim.
Tamam. üç, iki, bir, go.
Atış. Açtı kilidi.
Geldi. En, en kötü M dört A bir geldi.
Kırmızı geçti. Golden geçti.
Burada kırmızılar gelmeye başladı ha.
Gold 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 gold.
Hayır ya.
Aa, Uzi yakındı.
Aa.
Uzi diyorum lan Mac'ten. <laughs> Uzi ne?
Para sandığa en
<laughs>
<laughs>
Bu <unintelligible> tabancalardan bahsediyor.
son şey.
Kanka benim keyfim yerine geldi ya dediğin çıktı ya.
altı bu anahtar kaldı.
Azo.
Herkes bir tane söylesin kanka. Belki sen de dahil.
Azo.
Altı anahtar mı kaldı?
Sonuncuyu ben söyleyeyim. Evet.
Evet.
Komple sen hiç söylemiyorsun.
altmış altı abi direkt. altmış altı.
altmış altı.
Berk finali sen bitir tamam mı kanka?
Aynen finali ben yapacağım.
Aynen. Finali sen yap.
Evet. Luxi. Hiç göstermedi. Geliyor mu?
Allah koklatmadı ya. Çiğ köfte yap.
Ah be.
Bence, bence çok güzel bu arada.
O M dörtte kalsa.
Görüntüsü güzel.
Ya bunun görüntüsü güzel bence de.
Şu silah rework gelirse kanka bu bunu
Bu da görevde kullanılmış. Nasıl oğlum?
Bir şey diyeyim mi?
Dede
Bence
Mesut komiser kullandı
de
bunu mora
kanka işte.
dedem kullanmış kanka, dedemin parmak izi var
koysalar.
<laughs>
işte.
Mesut komiser.
Dedim parmak izi.
Emrah senin dedenden bahsetmeyelim bence.
<laughs> De cidden öyle.
<chuckles> YouTube kapanabilir kanka.
Bence bahsetmeyelim.
Allah Allah ya. Neyse.
Evet sıra kimde? Bir söyle kanka.
Az, Azo söyledi. Ha, Cigonda Cigonda.
Kanka şimdi ne diyeyim? Bakayım.
beş tane anahtarımız var.
Düşünüyorum. Az iki ile sekiz yap. iki ile sekiz yap.
iki sekiz.
Yani yirmi sekiz Eylül ya.
Çok spesifik.
Benim doğum günüm iki sekiz olsun.
Sorabilir miyim nereden geldiğini?
Evet lan, doğum günüm.
yirmi sekiz Eylül iki sekiz hadi.
Aa, mantıklı.
Ya bu da benim doğum günüm için. Cigan sağ olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Alkış.
Hazır mısın? O zaman Emine sen say.
Az.
Üçten geri say.
üç, iki, bir, sıfır. Ateşle. A!
Bıçağı görseydik keşke. Geçse de o...
Aynen bıçak yok ya.
Ay, bir kere bıçak görseydik <laughs> o kadar açtık.
Aha <unintelligible>
Kanka bir şey diyeyim mi? Bence geçerse çok kötü hissettirir ama.
Evet.
Yok be kanka. Yakında dur.
Ya, aa fabrikadan yeni çıkmış lan.
Kanka geçmesin bence. Ha, fena değil kanka.
Kaç?
Mesela kıyaslasıyla
Evet.
sıfır sıfır altı ya.
öbürüyle bir baksana yan yana. Arada çok fark var mı? Bu Factory New öbürü Field Tested'ı.
Dur bak şimdi. Burayı gördünüz. Gördünüz.
Aynen.
Aklımda tutamayacağız bence de bakalım.
Fotoğraf hafızanızı kullandınız.
Fotoğraf
Daha sönük mü?
Farklı farklı.
Fotoğraf hafızamı kullanıyorum şu anda. Aktif şu an. Görevden yeni çıkmış durumda.
Bir de bir tane daha var. Ne kadar sıkar bundan çıkmış ya. Kanka alakası yok. Farkı yok yani cidden.
Ama iki görevde kullanılmış arka arkaya açtım. Hiç fabrikadan yeni çıkmış ya.
Bak fabrikadan yeni o görevde kullanılmıştı. Bu fabrikadan yeni çıkmış. Hiçbir farkı yok.
Kanka en arkasında dipçiğindeki semboller var ya, onlar çok daha parlak belirgin bence. Bak dikkat et.
Yani savaş görünümü çıkarsa o da anlaşılır.
Ama silik oluyor kanka. Bence C S'de bir hata var burada.
O zaman şey yap ya, o field testleri Factory New diye sat sen.
<laughs> Değil mi?
Ben söylüyorum, ben
Nereden bilecek?
Birebir aynısı abi.
lavaboya gideceğim kanka. Berk.
Lavaboya mı gideceksin?
Az anahtar kaldı zaten. bire beş kanka.
bire beş. Emirhan söyleyecek. Oo.
Aslında.
Adam lavaboya gideceğim diyor ama.
Aynen.
Tamam Em ha tamam.
Yok, yok. Abi dayı az
A!
Doğru doğru doğru.
kalmış. dört.
E aynen.
bire beş tuvalet. bire beş tuvalet.
Evet.
Tuvalet.
Ha,
Tuvalet.
Evet.
bakalım Klips'ten ne çıkıyor tuvalette?
Tuvaletten ne çıkıyor?
Bur
Ha, Tec nine'i koklattı ya.
Aa.
Ay.
yakındı. Biraz daha biraz daha zor.
S S G istiyorduk. Sen bu Negevlerle bana Negevler diyorum. Machine Gun'larla.
Ege bak.
Aa diğer Machine Gun StatTrak'miş lan. Oranı kaç? sıfır kırk dört ne oğlum?
Ah be.
Ben, ben çıkardım kanka. Ah.
Bak bunda belli oluyor.
Hadi hadi hızlı aç.
Emirhan, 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 Emirhan.
Yirmi y yirmi dokuz, iki dokuz.
iki dokuz. iki dokuz yok.
Yanlış yaptım.
Yanlış yaptım. üç altı dokuz.
Hadi bakayım.
Kanka buraya bir Uzi yakışır.
Uzi mi?
Hadi be. Abi artık şu mavi hariç her şey gelsin ya.
Bak korkacağım.
Bir M dört A dört gelsin lan. A, s edge edging yapıyor bak ben de yapıyorum ya.
<laughs> Edging yapıyor.
<laughs>
Metin iki demirci taktiği.
<laughs> Doğru.
Demirci taktiği.
Birlikte gelip defa. Öncesinde item yak.
Hadi be. StatTrak. Ah.
Evet.
Lan yine dedemin tabanca geldi ya.
Sarı renk, renk olduğunu unuttuk.
Bu da görevde kullanılmış. Cigon.
Evet.
Bu hakkı sana vermek istiyorum. Çünkü sen bir kere Vaporwave çıkardın.
Evet.
Bir bildiğim vardır. İki tane anahtarımız var.
Eyvallah eyvallah. dört.
Bayağı da kasamız var.
Bir dört ver.
Old boy.
bir dört.
Bir dört ver.
bir dört bizi mutlu mu etmişti öncekine?
İçer, içeriden bilgi. İçeriden bilgi.
İçeriden bilgi.
Nereden gelmiş?
Bas bas.
Kanka evi arabayı sattım.
Konuştum şimdi ayarladılar. Koydular içine.
<chuckles>
Say Cigon.
Ayarladık biz onu.
Say Cigon.
Adam edging yapıyor ya.
üç iki bir başla.
Sigma.
Hayırlı olsun Cobl. Güle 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 kullan.
Eyvallah eyvallah. Kukri. Ah be.
A
Kanka çocuklar benim arkadaş işe gitmemiş bugün.
<laughs>
Kusura bakma.
İzinliymiş ya.
Bence sen bu Deagle'a çalışıyorsun.
Kusura bakma geç gördün.
Sen kaç tane Deagle çıkardın?
<laughs> Kanka galiba üç tane mi iki tane mi çıktı.
Üç tane <laughs> Deagle çıkardın.
Ama ama Klebs de iki tane M iki yüz kırk dokuz çıkardı yanılmıyorsam.
<laughs>
E, Emirhan'da da Paso Revolver geliyor herhalde.
Aa evet.
Evet ya. Bende bir de şey geldi, P iki yüz elli geldi al bir tane.
Ama şey var. Yok. Aynen P güzel iyi bu.
Ama o P iki yüz elli çok iyi ya.
Çok iyi. Çok iyi.
A, güzel ya. Bu bunu baba ha halam kullanıyordu işte. Dedem dedemin
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Allah'ım dedem.
Beyler.
Sonuncuyu Berk patlama yap bakalım bir final.
Yani gözünü kapatacaksın,
Berk hadi.
Hazır mısınız?
maçı tutacaksın, ne yapacaksın?
Geliyor. Geliyor. Hisset bakalım.
Kapatayım mı gözümü?
Zar mı, at, zar mı atacaksın, ne yapacaksın?
Kapat lan gözünü. Kapat.
Sondan bir önceki bak.
Evet.
Sondan bir önceki.
Beyler bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ha. Şimdi kapatma kanka da açılırken.
Evet. Evet Emre.
Bir saniye. Eee, zar atıyorum. Zar atıyorum.
Evet.
Tamam, on altı abi.
Ona
Yok o kadar yoktur ya.
Bas.
Aa.
Success, success bas.
Ama Cobl seçecekti oğlum bu sonuncudur.
üç altı dokuz
Hayır lan, şey bıçak çıkma şansı on altı.
on ona yüzde mi on altı?
Ha.
A, on altı geldi işte D and D kuralına göre.
<laughs> Tamam. on altı iyi.
Ha adam zar attı
on
Success oğlum.
sana.
altı iyi. on altı iyi bu arada.
Success var.
on altı kötü değil.
Success geçti. Success'i geçtin.
Geçti mi?
Hadi.
Geçtin kanka geçtin.
Hadi bak lockpick'i koydun o kilide.
Berk ben
Lockpick'i koydum.
diyorum.
Şu an aging yapıyorum kill'de.
Lockpick'i koydun.
Ha, yine edging yapacak.
Cobl dur. Cobl dur.
Heh.
Şu an oyun bu kutuyu açacağını düşünüyor. Oyunu bir anda şaşırtırsan bence bıçağı alma şansın var.
Evet.
Tamam dur. Açıyormuş gibi yapacağım. Tak tak tak.
Aynen.
Tak. Oyuna giriyorum.
Başka, başka kutu saydım hızlı ol.
Oyuna giriyorum.
Oha! Oy oyun şu an oyun şu an Büyük oyunu gördük mü arkadaş?
Hop girmedim.
Kanka Az oldu, oyunu da silseydin öyle çok
Hop gör girmedim.
Zınk!
geldi.
Kanka.
Zınk!
<chuckles>
Kanka şimdi Gabe'in yetişemedi. Ko hani koşarken düştü falan
Evet evet.
Büyük oyunu gördük.
yerde şu an.
Eyvah dedi. Eyvah dedi.
Ya
Ah
Aman
yine
be.
Allah.
Machine Gun geldi ya.
<laughs>
Ve A nokta K enayileri dedi.
Peki.
<laughs>
Allah.
Şimdi neler aldık? U S B'miz var.
Bakalım.
Deagle'ımız var. M P beş var.
Geliyorum ben de.
A U G var. Yani mavilerin hepsi var zaten.
Toplamışsın aslında mavi abi.
Mavilerin hepsini topladım.
Yoksa trade up mı? Yoksa trade up mı?
Trade up diğerinden sonra.
Ha, okay.
Turbini ben de istiyorum. Türbini daha doğrusu. Turbini değil.
Oğlum ben bunu çok seviyorum lan.
Bu güzel.
Güzel bu.
Ben bugün bu çıkar dedim ama çift beratlı çıktı. Çift beratlı bu da. Star Trek'te.
Bunu da kullanabilirsin.
Evet, bunu çıkardık.
Bende bende kutu tabanca çıktı.
Bunu güzel oldu.
Güzel, güzel.
Bir de Factory New.
Halamın tabancası.
Bunu bir in-game yapsana.
Hep tabancaya çalıştı ya bizim laklar.
Evet.
Taban tabancaya çalıştı.
In-game